Kardeşlerim, abilerim, ablarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Safalar getirdiniz efendim. Yine yeni bir güncellemeyle karşınızdayız. Yeni bir maraton başlıyor Ayşe'cim. Ne düşünüyorsun?
Hiç güzel şeyler düşünmüyorum çünkü saati gösterir misin?
<laughs> Arkadaşlar saat şu anda sıfır beş sıfır dört. Güncelleme geleli dört dakika oldu. Biz hiç oyuna girmedik. İlk defa sizlerle birlikte gireceğiz ve modu tanıyacağız.
Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama gece. Bu saate kadar bekledik.
Kankiler bakın sabahlara kadar uyumayıp yeni modu sizlere tanıtabilmek için uğraşıyoruz. Şu an videoyu durdurup like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Bizim evlenmemizde büyük destekçimiz olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'in beşinci yıl dönümü hayırlı uğurlu olsun. Ayşe'cim aşağısı hakkında ilk düşüncelerin nelerdir?
Aşağı atlamadan hiçbir şey düşünmüyorum ama çok karman çorman gibi geldi.
Gülüm havaya baksana sen, herkes havada şu anda. Herkesten önce inmenin haklı gururunu yaşıyorum şu anda. Ölsene ulan deve. Uzi'ye bak ya. Var mı başka havada?
Şuraya iki kişi atladı. Buraya iki kişi atladı buraya.
Gülüm baya kalabalık, baya baya baya. Bayılsana kardeşim, niye canlara gitmiyor bunların ya? Ben ne buldum buradan?
Şurada iki kişi var.
Gülüm biliyorum, farkındayım. Her yere bakacağım. Şurayı bir lootlarsam.
Buradan çıkamıyorum.
Dostum dostum, güzel dostum. Bu ne yaman çizgidir bu adam önümde.
Nerede hani?
Birbirlerini yiyorlar şu anda. Fırsattan istifade dalıyorum, mumyalı indiriyorum. Ve Ayşe İngiliz'e mumya ısmarlıyorum gülüm.
O mumyayı da ben giyiyorum. Biri bana sıkıyor, biri bana sıkıyor.
Kim lan o deve? Bak lan bana. Oo, duvar vardı, şu duvarları kurabiliriz.
Ya.
Ayşe'cim gel gel.
Aa! Ne yapıyorsun?
Gülüm gel gel gel.
Dur, dur artık. Duvar kurmayı bırak.
Lan kursana lan, kursana lan, kuramadım lan.
Çok tepelere atlamışlar. Çok karışık abi, hepsi yukarıda bunların ya.
Arkadaşlar ilk defa oynuyoruz. Gülüm şu sağ taraftakini atlayalım o zaman, ne yapalım?
Aha atlayalım hadi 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 hadi.
Saat sabahın beş buçuğu bu arada, enerjimiz birazcık bitmiş olabilir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, uykusuzuz.
Benim ayarlarım da bozuk. Güncellemeden dolayı var ya şu an joystick falan kendi başına gidiyor. Arkadaşlar böyle bir yer var ve buraya atladığınızda canlanma hakkınız oluyor. Başka bir şey yok.
Aynen öyle.
Karnaval gibi düşünün.
Var da bir çözemedik.
Başka bir esprisi. Şu an buranın başka bir esprisi yok bence. Diğer küçük yerlere gitmemiz lazım.
Aa, sağ yukarıda bölgedeki oyuncuyu gösteriyor. Güzel. Şu an ikimiz tek varız burada gülüm.
Yeminle et. Balını kaymağını ye tanıt.
Oğlum ne oluyor, şu ortadaki oyuncaktan garip sesler çıkmaya başladı.
Sen çok oradaki oyuncakları karıştırma.
Bu ne lan böyle? Aha gir diyor. Girdim.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki ne oldu lan arkadaşlar. Zınk.
Sen, sen nereye gittin?
<laughs> Oğlum e, buradan ileri gidemiyorum. Arkadaşlar adam var. Kardeş burası çocuk parkı mı?
Nasıl?
Kaybol lan. Zırtı.
Kaybolun.
<laughs>
Aha bana sıkıyor.
Onu da aldım. Sıkıntı yok. İki baygın. Bölgedeki hala iki oyuncu biziz gülüm.
Aha ilk kamera buldum.
Ne kamerası ya?
Kamera kamerası buldum. Gel. Koş.
Arkadaşlar bir tane seyyar trambolinimiz var şu anda. Seyyar trambolinden istediğimiz yere kurup zıplayabiliyoruz. Bu güzel bir özellik.
Yuvarlak şey oy muymuş?
Aynen bak şu. Ne kamera? Sen buna mı kamera diyorsun ya?
Hayır ben kamera buldum bak aha. Gel. Gel kamera bu. Bak.
Arkadaşlar şöyle duvarlar gelmiş. Şunu kurabiliyoruz. Ne gülüm, kameraya bakayım.
Ya kameraya baksana, al kamera.
Ya ne kamerası bak. Bundan ne oluyor biliyor musun gülüm? Gir bunun içine.
Bu neymiş?
Gir gir gir.
Girdim.
Ee, kendi kendine ben fırlatmıyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Beni fırlatıyorsun.
Sen kendi kendine fırlatacaksın.
Havayı da fırlatabiliyor mu? Ya hak. Oy!
<laughs> Nereye gittin lan? Kafanı duvara çarptı sandım ha.
<laughs> Uzaya gittim uzaya. <laughs>
Yani arkadaşlar pek bir albenisi yok ya. Şu duvarları bir şöyle kurabiliyorsunuz. Bir şöyle kurabiliyorsunuz. Üçgen şeklinde. Aha da bir de şöyle kurup, nerede lan o? Nereye kuracağım? Buraya kuramıyorum arkadaşlar. Aşağı inip hemen gösteriyorum. Bir de şöyle kurabiliyorsunuz. Mesela bak.
Yani
Gülüm adamla fight halindesin. Bana bak, bana bana. Ayşe hocam şimdi rakip karşında ya. Bu duvara kuruyorsun. Zınk çıkıp vuruyorsun. Zınk çıkıp vuruyorsun. Yap bakayım.
bu duvar çok saçma. Kare duvar kur. Aha adam var.
Yap bakayım gülüm. Ben rakibim, ben rakibim. Bak sana doğru koşuyorum. Yap bana o hareketi.
Koş bakayım koş.
Koştum. Aa, öldün.
Anam duvarım kırıldı ya.
<laughs>
Ya yavrum sen rakip olma.
Bu arada arkadaşlar duvarlar çok hızlı kırılabiliyor. Runik gücündeki gibi öyle sağlam duvarlar değil.
Yani bir roket var arkadaşlar. Bir buz topluyorsunuz kare şeklinde. Öyle buz kuruyorsunuz. Bir de şey var. Kamera gibi bir şey, roket. Bir de yuvarlak zıplama şeyi var. Üç tane şey gelmiş buraya.
Gülüm roket, duvar, bir de trambolin.
Tamam.
Bitti bu kadar.
Tamam o kadar ben de dedim ki.
Sen biraz daha uzattın.
Uçaklar, helikopterler gidiyor rengarenk. Buraya bak.
Gülüm adam var aşağıda, sen helikopter diyorsun.
Sen görmeliydin ama bunu.
Aldım bunu, aldım. Ne, nerede ya?
Buradaki uçak helikopterlerle birlikte rengarenk gitti.
Allah Allah Allah. Keşke görseydim ya. İnsanlar da belki ilk defa görecekti ha.
Dumanları gökkuşağı gibiydi.
Ulan arkadaşlar şu roketin içine binip şunun tepesine çıkabilir miyim? Dur bakayım bir gülüm. Gir.
E, trambolin <laughs> çok komiksin.
<laughs>
<laughs> Sürpriz yumurtadan çıkar gibi. <laughs>
Zınk! Vallahi gidiyorum şu anda. Cumburlop denize dalamadık gülüm.
Ben de girdim.
<laughs> Kafayı yere kafa attım.
Ben de sana geliyorum. Ben de geliyorum. <laughs> Ben de kapatacağım.
Gel gülüm gel.
Ya hak.
Zınk!
O ne lan? <laughs>
<laughs> Gülüm bence roket kuralım. Şu bombanın tepesine çıkalım.
Hadi gel. Roketin var mı? Adam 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 adam.
Hayır.
Çık şu roketten.
Gülüm.
Ben bitireceğim.
İnemiyorum ki. Nasıl ineceğini bilmiyordum. Nerede ya?
Duvar kur, duvar kur, duvar kurman lazım.
Lan nasıl ya? Lan kuramadım. Son anda aldı ya. Yani arkadaşlar ilk gözlemlerimizde oyunda çok fazla bug var. Ayşe yengenizin karakteri hareket etmiyor. Ben de de gördüğünüz topun içine girdim. Bir daha inemedim. Gülüm şuradan oynayalım artık birazcık ya.
Hiçbir şekilde joystick'i falan da hareket ettiremedim ben. Silah yok, ben aşağı atladım.
Gülüm silah harbiden yok ha.
İçeri daldın, inşallah orada vardır. Bak arkaya adam atladı ha. Bak girmiyor karakter.
Nasıl?
Karak Aha yatıyor karakter.
Nasıl ya?
Manyak manyadı karakterim. Hareket etmiyor karakter. Oyun aşırı bug'lı arkadaşlar bu arada. Umarım düzelir. Düzelmezse kafayı yedirtir.
Ulan bu adam yukarıda mı? Nerede?
Ben gelemiyorum sana. Ulaşamıyorum gerçek hayatta.
Oğlum sen manyak mısın? Hemen tutacak yere buldunuz ha. Gülüm yaşayacağız yaşayacağız. Aha sandık burada arkadaşlar. Bu sandığı şimdi açacağız Ayşe yengenizle birlikte. Şampiyon biz olacağız.
<laughs> Sen aç, ben seni korurum. <laughs>
Aha bu kim lan? Bak o zırto da bir şeyler açıyor orada.
Ne oluyor? Nerede?
Vay zırto seni. Ne yapıyorsun lan orada?
Biri rokete bindi.
E bu da gitti.
Bir şeyler oluyor.
Vallahi bir şeyler oluyor gülüm, ben de farkındayım. Arkadaşlar ben yerimi buldum ya. Lan çekemedim. Çekemedim. Gülüm gelsene şuraya oynayalım, arkadaşım tutacak.
Molotof bomban yok mu?
Ya vallahi molotof bomba var da gerek yok ya, direkt dalalım gitsin.
Dalmaya yedik iyiydi ama karakterim gelmiyor çünkü.
Hop sen de bir bayıl aslanım benim. Güzel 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 arkadaşlar.
Sen bug'lı değil misin? Ben gelemiyorum, oynayamıyorum.
Gülüm alışacağız alışacağız. Benim de düzelecek, senin de düzelecek inşallah. Botçuk. Aha biri indi tepemize.
Bot.
Tam tepemizde biri var gülüm.
Tamam, sorun yok.
Bak bak bomba işareti çıkmıyor.
Bende üç bomba iki molotof var.
Bum.
İstersen atarım.
Uçmadılar. Bak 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 bu molotof nereye gidiyor mesela? Kardeş. Gülüm burada var, burada var. Bunu aldım. Bunu da aldım. Şurada son bir daha vardı herhalde.
Oyna. Hareket edemiyorum. Kit basacağım. Gelsene geri. Yukarıda da biri var.
Dostum nereye pustun dostum? Bilmiyoruz ki modu nereye pustuklarını da bilmiyoruz. Kaybol bakayım.
Aklım çıktı. Yemin ederim aklım çıktı. Hareket edemiyorum. Oynayamıyorum. Çıldıracağım.
Bu sadece tabletlerde mi oluyor gülüm ya? Emülatörde öyle bir sorun yok.
Bak yemin ediyorum sana hareket edemiyorum ben ya.
Nereye fırlatayım mesela kendimi?
Beni fırlatsaydın ya. Gel yanıma.
Gülüm valla ben bir yere cumburlop
Yanıma gel. Yanıma gelsene yanıma. Bana bak bana. <laughs>
bakayım bakayım göremiyorum. Tavayla sisi birleştirdiğimiz zaman panca yapıyordu. Bakayım olacak mı?
Ben gidiyorum. Geliyor mu gelmiyor mu?
Gülüm bir saniye. Bu ne oğlum? Molotof oldu bu. Bununla.
Ben gidiyorum.
Gülüm bir saniye. Bu elimdeki molotof ne, o ne işe yarıyor? Dur bakayım. Gülüm! Öldüm gülüm. Pardon pardon. Ölme lan.
Yavrum sen ne yapıyorsun?
Pardon pardon gülüm, bir test edim dedim.
Bak bir şey göstereceğim. Azıcık bir şey yapma yavrum.
Tamam gülüm yapmayacağım.
Bak.
Aa, adam indi.
Dur.
Vallahi adam indi. Dur gülüm şimdi yapma.
Kit, kit dönüyorum. Hı, adam nerede?
Aldım bunu. Öldü. Hala iki kişi var fazladan burada.
Üç, dört.
Üç oldu. Dört oldu aynen.
Gel rokete binip gidelim. Ne diyorsun hayatım?
Aha. Biri birini vurdu. Gülüm gel bir roket kuruyorum ben buraya.
Kur kur çabuk gir çabuk gir.
Aa ben fırlatıyorum. Kimi fırlatıyorum şu anda? Ne lan?
Bilmiyorum.
Gülüm bomba falan da fırlatabiliyoruz. Aa.
Aa, molotof atıyorum havaya.
Aha. Ne oluyor lan?
Oğlum ne alaka? Ne alaka? Allah senin cezanı vermesin.
Kendini fırlat, kendini fırlat.
Kendimi de fırlattım gülüm. Oğlum ben nereye indim şu anda? Ben neredeyim? Ulan ırmağa gidiyorum.
Aha gördüm adamı.
Bir daha kuracağım arkadaşlar. Yine gir diyorum.
Aha adam buradaymış. Önüne düştüm.
Nerede? Ben göremiyorum. Aha gördüm.
Yanımda da var, arkada da var.
Hayır. Oğlum öldüm, öldüm ulan öldüm. Çakıldım buraya. Ne saçma bir şey ya. Bak hareket etmiyor arkadaşlar ya. Vallahi saçmalık ha.
Sen beni yaktığın için bunlar oldu. Ben seninle konuşmuyorum. Sürpriz yumurtalarım da gitti.
Ya arkadaşlar ben anlamadım. Bu nasıl bir mod ya? Vallahi bu yeni güncellemeyi ben hiç ama hiç beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Bir tek sürpriz yumurtayı beğendim. Onunla da uçamadım.
Sanki ya sonuç itibariyle orayı biz temizledik ya. Sonradan gelen kamiller nereye düştüğünü anlamadığımız için bizi vurdular. Ben gülüm.
Gelsene beni al. Burada buggy var.
Tamam gülüm, ne yapayım buggy varsa biz...
Evlerde.
Aha. Adam mı lan şu?
O yüzden dedim buggy evin orada dur.
Oha!
Dedim sana ama buggy var diye.
Gülüm ben buggy'ye atlıyorum bir hemen sen de. Bin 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 bin.
Bindim.
Vay hain vay.
Bayıltmasın beni.
Aman aman aman. Aga, kardeşim dur kardeşim. Kardeşim dur.
Hayır, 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 hayır. Aa, inşallah burada yumurta vardır.
Gülüm yumurtayı bırak, inşallah kit vardır.
Çıldıracağım. Kendi kendine yatıyor, bir şeyler yapıyor. Manyamış ya bu oyun.
Aa uçağa bakın lan, bu ne lan böyle? Gülüm arkada konvoy geçiyor şu anda.
Rengarenk.
Ne rengarenk ya?
Rengarenk, rengarenk. Uçak. <laughs>
Gülüm gelsene şu haritada biraz dolaşalım ya. Bence değişik değişik şeyler var.
Adam sesi var.
Bir keklik şu anda bize doğru geliyor. Ay şu sakın gösterme. Bak gösterme dedim.
Gördü ki beni. Alırsın açıkta.
Gel kardeşim gel. Aynen öyle aslanım. Bu da bayıldı.
Oraya oynanır aslında.
Gülüm buggy'yi alır mısın hayran alo?
Alırım lo.
Of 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 gülüm loot'a bak gel.
Ne diyorsun?
Ben şu şeyi çevirmeyi yapamadım be. Kit koysam neye dönüştürüyor?
Sağlık çantasına.
Yo bu ne lan? Askeri sargı bezi diyor gülüm.
Nasıl?
Şu bot mu lan? Gel bakayım bot, benim bir canımı azalt.
Yavrum risklere atma işimizi.
Dur gülüm dur. Oha. Bot iyi hasar veriyor. Tamam tamam bot oğlum. Sakin ol lan, bizi öldürecek ha.
<laughs>
Askeri sargı bezine basıyorum kankiler şu anda. Ee?
Ne oldu? Hiçbir şey.
Yok gülüm fullüyor. İki tane sargı beziyle canı fulleniyor. Başka ne dönüştürebiliyoruz? Enerjiyle sargı bezi dönüşmüyor. Bomba dönüşüyor mu? Aha dönüşüyor lan.
Ne yaptı?
Gülüm böyle bir şey yaptı.
O ne? Ha, sis yaptı.
Oha baksana sisin boyutuna.
Büyümüş.
Neyse arkadaşlar böyle değiştire değiştire kullanırsınız. Mermi dönüşüyor mu?
Mermiyle enerji içeceği. Vallahi mermiyle enerji içeceğine dönüşüyor.
Harbi mi? Araç da değiştir lan o zaman yavrum.
Gülüm konsantre enerji içeceği diye bir şey oldu. Bakayım ne olacak bu?
Alan geldi alan.
Hiçbir işe olmadı be. Bu ne arkadaşlar, az bir şey doldurdu. Gülüm bana bir tavayı versene bakalım kanca yapabilecek miyim?
Tava nerede ki? Bende tava yok. Ha varmış.
Var gülüm ya. Şimdi arkadaşlar tavayla molotofu mu kullandığımızda bir şey oluyordu? Ne oluyordu? Ne alaka lan?
Evet.
Gülüm famas oldu. <laughs>
Oo ya.
Oğlum ne alaka? Tavayla şeye birleştirmişim.
<laughs> Daha çok kurcalamasam mı ne? Şimdi tabanca çıkacak.
Acaba lazerle neyi birleştirsek dürbün yapabiliriz? Bombaya birleştirsek dipçik oldu.
Lazerle tutamağı birleştir. Tutamak.
Abicim şaka gibi, bende zaten dipçik var ya. Ben ne yapacağım dipçiyi? Hologramla enerji.
Birleştir bakalım ortaya ne çıkacak.
Abicim dalga geçiyor ya bu P U B G Mobile. Valla saçma sapan şey arkadaşlar. Ağrı kesici yaptı gülüm. Bu drop açılıyor mu lan acaba?
Saçmalama. Açılırsa var ya. Dur trambolin kurayım mı onun yanına?
Hadi bir kur bakayım gülüm.
Aa!
O vallahi çıktık.
Çıktık. Ben burada yatarım. Oyun sonuna kadar. Arkadaşlar pusmak isteyenler <laughs> buraya gelsin yatsın. Kimse göremez bu arada.
<laughs> Yani kankiler başka burada gösterilecek bir şey yok diye düşünüyorum. Sizlere modu elimizden geldiğince en detaylı yerine kadar anlattık. Yaptığımız hataları siz yapmayın. Biz de yavaş yavaş moda alışmaya çalışıyoruz. Ama inşallah yeni birkaç güncelleme daha gelir, düzeltme gelir de şu bug sorunu bir anda çözülür.
Bu bug sorunu çözülmezse ben hiçbir şekilde bu moda puanım sıfır sıfır sıfır.
Bak tepede de bir araba patlamış. Önümüzde bir drop var. Oğlum şu uçaklar fena ha gülüm.
Harbiden gökkuşağı gibi. Aa drop geliyor. Uçaklarının dumanından gördün mü?
Gördüm gördüm de.
Ne oldu?
Şimdi biz nereye alacağız? Sağdan sesleri duymadın mı gülüm?
Yavrum şurada motor düşmüş. Drop var burada.
Adamlar zaten o evlerde. Ya gidelim o evlere kafa atalım.
Gerek var mı?
Ya gel takılak gülüm, ölüyorsak da ölelim vallahi ya.
E, vallahi billahi yavrum ya. Zaten modu tanıttığımızı düşünüyorum ben. Aha sis var. Karşısı karışıyor şurası.
Vallahi gülüm oynuyorum. Hakkını bana helal edeyim mi sen?
E diyorum da burada durabilirsin. Açıkta adamlar.
Gördüm. O baygın gülüm. Ulan bu kim? O A V M yedim gülüm.
Nereden vurdu?
Tamam tamam, ey kafanı.
Arkadaşın kurtarmaya koşuyor ya. O, onu acilen alman lazım.
Aldım onu da, sıkıntı yok.
Ben onları çekmeye gidiyorum o zaman.
Ama dikkatli git ha. Bunların devamı bir yerden çıkabilir. Bu arada arkadaşlar bu modun ilk A V M'sini de yedim ha.
Ama nereden vurdu o seni?
Gülüm öldü öldü. Koştu arkadaşına gitti. Neredesin lan zırto?
Bir baygını ben aldım.
Tamam. Oy babo. Babo dur babo.
Oha, A, A M R, aa şurada sekiz x'ler falan var.
Ya diyorum ki şuralara biraz duvar kuracağım ben.
Artı
Elimde bir sürü duvar var. Bir saniye.
bana dürbün verir misin peki?
Gülüm dürbün vallahi alamadım sana.
Tepedeler adamlar, tepede. Şuraya kursan işe yarayacak.
Ya inan ki göremiyorum. Arkadaşlar benim mi gözüm kör? Arkadaşlar bir de sisi çektik ya şu anda bakın. Sisin işareti gözükmüyor. Sarı bir işaret çıkıyor ya kankiler. O artık çıkmıyor. Lan vurdular mı şuradaki Kamil acaba?
Hiçbir fikrim yok. Buradan sekiz x'i niye almadın hayatım?
Oğlum sen alan dışısın. Hala bana ateş mi ediyorsun? Ya oğlum şu duvarı adam akıllı kurup şu çatıya beni çıkarsana lo.
Z-, zıp zıbın yok mu zıp zıbın? Al. Gel.
Ağır bir zıp zıp var la, ben unutmuşum gülüm.
Al. Ana! Allah kahretmeye.
Bütün rakipler bizi gördü.
Evet farkındayım. Sanki bilmiyorlardı ya.
Lan sen bir kalk ayağa zırto seni. Onu vurdum gülüm sağa.
Aa koşuyor biri, koşuyor. Onu da vurdun.
Gülüm patlat patlat duvarını patlat onun.
Duvarını görsün.
Onu da aldık. Kaldı son bir kişi.
Bak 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 hareketlerime bak. Eziyet çekerek oyun oynuyorum. Yemin ederim bak. Arkadaşlar çok zor şartlarda şu an bu videoyu çekiyorum. Şahsen kendi adıma. O yüzden şu an bir like tuşuna basın. Beni mutlu edin. Zaten sabah oldu. Uykum da var. Of ya.
Kankiler harbiden lo. Şu like'a bir basın lo.
E bu adam nerede? Bana hiç güvenme bak. Sana yemin ederim ki bana hiç güvenme. Çünkü hareket edemiyorum. Deli gibiyim şu an. Ben uçayım mı oraya sürpriz yumurtayla?
Harbi kendimizi bir uçuralım mı gülüm?
Gel.
Gel arkadaş, ölürsek de ölürüz kanki. Normal şartlarda alan bizde. İstesek bu win'i alırız.
Ölürsek de ölürüz. Bu dünya kime kalmış? Hadi. Dur aynı anda, aynı anda bekle beni.
Tamam gülüm, bekliyorum.
Ben de kurayım. Nereye uçacağımızı da şey yap.
Mantar tarafını uç gülüm. üç, iki, bir.
Tamam. iki, bir. Ya hak.
Zınk. Adam sis atmış.
Zınk. Adam sis atmış.
Hayır, ben öldüm gülüm. Hareket etmiyor. Hareket etmiyor arkadaşlar. Vallahi hareket etmiyor ya. Aldın mı?
Ne? Ne?
<laughs> Helal lan sana. Helal lan.
Yanlışlıkla. <laughs>
<laughs>
Vermedim bu oyunu. Hiçbir şey yapamadım oyun boyunca ama. Oley be.
Helal lan gülüm sana. Vallahi arkadaşlar.
Oley be. Ben uçacağım gideceğim ya. Kurun lan her yere bundan kuracağım.
<laughs> Yeni modun ilk winini Ayşe Yenge'nin sayesinde aldı kankiler.
Her yere bunu. Dur.
<laughs> Kankiler o rokete binip uçtum, aşağı indim, karakter dondu kaldı, hareket etmedi.
<laughs>
Ama Ayşo yengeniz yeni güncellemenin tüm o bug'lara rağmen, sorunlara rağmen almış olduğu bir kille win'i bize yazdırdı.
Şeref golü.
Şeref golü attı.
Şeref golü. Şeref golü.
<laughs>
doksanıncı dakikada attım o golü. <laughs>
Vallahi çok iyiydi la gülüm.
Var ya çok mutlu oldum. Gerçekten hiçbir şekilde konsantre olamadım. Oynayamadım. Bug'dan hareket edemedim. Arkadaşlar bütün olumsuzluklara rağmen winimizi almayı başardık. Yeni modu da size tanıttığımızı düşünüyorum en ince ayrıntısına kadar.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz kankiler.